Merhaba sevgili izleyiciler. iki bin on dört yılının sonlarına geldik ve yeni yıldan herkesin birçok beklentisi var. Öncelikle sağlık, sonra iş, sonra para, bol kazanç, e, kimi ameliyat, kimi, e, iş, kimi bebek, kimi evlilik, kimi yeni bir ev. Evet, herkesin çeşitli beklentileri var yeni yıldan. Şimdi bugün e, bizi izleyen izleyicilerimize soracağız. Bakalım iki bin on beş yılından neler bekliyorlar. Haydi bakalım. Merhaba, sizi tanıyalım.
Merhaba canım benim. Ee, ben burada kuşlara bakıyorum. İsmim Nevin.
Evet Nevin Hanım, iki bin on dört yılının sonuna geldik. iki bin on beş yılından neler bekliyorsunuz?
Evet. Hayırlısını bekliyoruz.
Yok mu böyle istekleriniz iki bin on beş yılına dair?
Hayırlısı neyse olsun yavrum.
Tamam, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim canım benim. Kolay gelsin.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Teşekkür ederim.
E, iki bin on dört yılının sonlarına geldik. E, nasıldı iki bin on dört yılı sizin için?
Bizim için çok iyiydi. Ee, kendi açımdan dört dörtlüktü yani. Çok güzel bir yıl geçti.
Peki iki bin on beş yılından neler bekliyorsunuz?
iki bin on beş yılı bütün halkımıza, memleketimize, milletimize inşallah uğurlu olması.
Var mı peki sizin beklentileriniz? Bilet aldınız mı?
Yok, <laughs> maalesef bilet almıyorum.
İnanmıyor musunuz yoksa çıkmaz diye mi?
Çıkmaz değil de benim şeyime ters geliyor yani.
Anladım. Çok teşekkür ederiz.
He, oldu.
Sağ olun, iyi günler.
Rica ederim. İyi günler.
iki bin on dört yılı nasıl geçti sizin için?
Teşekkür ederim. İyi geçti.
iki bin on beş yılından neler bekliyorsunuz?
Güzel şeyler olmasını bekliyoruz işte.
Peki Milli Piyango bileti size çıksa, büyük ikramiye, yapacağınız ilk şey ne olurdu?
Ne olurdu ne bileyim hiç düşünmedim.
Hayalleriniz vardır mutlaka, yok mu hayalleriniz?
Hayallerimiz tabii mutlaka olur. Çoluğuma çocuğuma bir şeyler yapmasını isterim.
Semra Hanım, iki bin on dört yılı nasıl geçti sizin için efendim?
Çok zor.
Hangi açıdan zordu?
E, parasal yönden.
iki bin on beş yılından neler bekliyorsunuz?
Valla şu anda geleceği göremediğim için yaşayıp göreceğiz. <laughs>
Bilet aldınız mı iki bin on beş yılı bileti?
Evet. Umutlarımız ona kaldı zaten. <laughs>
<laughs> Peki piyango biletindeki büyük ikramiye size çıksa ilk önce ne yapardınız?
Hiç kimseye söylemeyi düşünmüyorum.
Burada gençler var. Gençlerle röportajımıza devam edelim. Merhaba.
Merhaba.
Seni tanıyalım.
Ee, ismim Ramazan.
Ramazan, e, iki bin on dört yılının sonuna geldik. iki bin on dört yılını değerlendirmek gerekirse senin için nasıl bir yıldı?
Güzeldi.
Güzel miydi?
Evet.
Tek söyleyeceğim bu mu iki bin on dört yılıyla? Sıkıntıların oldu mu hiç iki bin on dört yılında?
İlla ki olmuştur yani.
Ne gibi sıkıntılar bunlar?
Ya şimdi o sıkıntılara girelim.
<laughs> Özel sebepler diyorsun.
<laughs> Daha iyi olur. Aynen.
Peki iki bin on beş yılından neler bekliyorsun?
İnşallah güzel geçer. İyi olması iyi olur.
Ee, bilet aldın mı iki bin on beş yılı için?
Hayır.
iki bin on dört yılı nasıl geçti sizin için?
Ee, güzel geçti. Ee, K P S S'ye hazırlanıyordum. Ders çalışmakla geçti biraz da.
Hmm.
Bu şekilde güzel.
iki bin on beş yılından neler bekliyorsunuz peki?
iki bin on beş yılından aslında elimde olanların hala elimde kalmasını istiyorum. Ekstradan atanmak dışında bir şey beklemiyorum. Sadece sağlık, sıhhat, her şey hala yerinde olsun istiyorum.
Gençler, iki bin on dört yılı nasıl geçti sizin için?
Askerde geçti.
Askerlik var. Ne olsun?
Öyle mi?
Hı hı.
Asker misiniz siz?
Aynen. Evet.
He, evet.
Yüzümde belli oluyor.
Ee, ne olarak yapıyorsunuz askerliğinizi?
Biz piyade e, Bahriyeliyiz. Hı hı.
Bahriyelisiniz.
Gemideyiz.
Ee, iki bin on beş yılından neler bekliyorsunuz?
Valla tezkere bekliyoruz. <laughs> Tezkere gelsin de başka bir şey istemiyoruz yani.
Nereden geldiniz?
Van.
Van'dan buraya geldiniz.
Aynen.
Nasıl buldunuz Ereğli'yi?
İyi valla, çok şükür güzel. Hem beğendik yani.
Beğendiniz yani. Sen nereden geldin?
Istanbul.
İstanbul'dan buraya düştün.
Evet.
Ee, peki büyük ikramiye diyelim size çıktı iki bin on beş yılında.
Diyelim çıktı. Evet.
İlk önce ne yapardınız?
Araba alırdım, ev alırdım. <laughs> İş yeri kurardım. İş yapardım yani. Yatırım yapardım.
Süper. Sen ne yapardın?
Herhangi bir hayal kurmadım daha yani. Gerek de yok yani. Çıkmayacağı için.
Değil mi?
Hı hı.
Boş hayallerle uğraşmıyorum mu diyorsunuz?
Aynen, aynen.
Tamam, çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
İyi günler,
Rica ederim. Sağ olun.
Kolay gelsin.
sağ
Kolay gelsin.
İyi günler.
olun.
Bir ay şey araba buluyor.
Merhaba efendim. Ee, tanıyalım sizi.
Ayhan Taraç.
Ee, Ayhan Bey, iki bin on dört yılı sizin için nasıl bir yıldı?
Valla benim için pek iyi bir yıl değildi.
Hangi açıdan efendim?
Sağlık, sağlık. Yani kendim için değil, ailemdeki annelerimiz, kayınvalidelerimizden dolayı.
Evet.
Merhaba.
Biz sizi yıllardır tanıyoruz. Burada bilet satıyorsunuz. Bu sene de e, büyük ikramiye bayağı akıllara zarar bir rakam. Bilet satışları nasıl gidiyor?
Bilet satışları şu anda durgun. Ha, zaten e, son günlere halkımız bırakıyor daha çok.
Hı hı.
E, bakalım son günlerde açılmasını bekliyoruz.
E, yani bayağı durgun diyorsunuz.
Evet, bayağı durgun.
Zaten bir şey kalmadı şurada, bir hafta sonra yeni yıl.
Bir de
Demek ki iki üç gün içinde hareketlenecek bayağı, değil mi inşallah?
ayın yirmi beşinden sonra hareketleniyor. Daha çok son gün, son iki gün falan e, şey yapıyor, hızlanıyor.
iki bin on dört yılı sizin için nasıl bir yıldı?
iki bin on dört yılı benim için e, berbat bir yıldı. <laughs>
Hangi açıdan? Sağlık, para mı? Hangi açıdan efendim?
Yani sağlık olsun, e, parasal konular. Ülkemiz e, sürekli e, o konularda geri gidiyor.
Evet.
Yani e, büyüme falan diyorlar ama bize yansımayan hiçbir şey yok.
Evet, evet.
Halka yansıyan hiçbir şey yok. Büyüme büyüklere yansıyan bir şey.
Anladım. iki bin on beş yılından peki e, beklentileriniz nedir?
iki bin on beş yılından beklentilerimiz e, daha kötü olacağı tahmin ediyorum.
Ya çok karamsarsınız.
Karamsar değilim de e, ülkenin gerçekleri beni ona götürüyor.
Evet, evet.
Ülkemizin gerçekleri ne yazık ki iyi değil yani. Gittikçe daha kötüye gidiyor. İyi olmasını dilerim. Başka
Teşekkür ederiz. Evet, biz de diliyoruz efendim. Çok sağ olun. İyi günler, bol kazançlar.
rica ederim. Sağ olun.
Efendim merhaba, bol kazançlar diliyorum.
Sağ olun, sağ olun.
Nasıl gidiyor bilet satışları?
İyi gidiyor, iyi gidiyor efendim.
İyi mi? Durgunluk var mı? Nasıl insanlar?
Orta şekerde, e, milletin e, tek talebi Milli Piyango.
Değil mi? Artık işimiz Milli Piyango'ya kaldı.
Evet, e, aynen, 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 aynen efendim. Umut, umut kapısı.
Ee, şimdi az önce bir Milli Piyango satışı yapan arkadaşımızla, abimizle görüştük. O dedi ki e, satışlar çok durgun dedi. Sonlara doğru biraz hareketlenir dedi.
Aynen, doğru, doğru.
Siz de mi aynı şey?
Aynen, aynen, aynen efendim. Aynen öyle diyorum. Sonuna doğru bir patlama yaşar inşallah.
İnşallah. E, büyük ikramiye ne kadar bu sene?
elli, elli, elli milyon, elli milyon bir, bir, evet.
elli milyon. Nasıl değil mi? Söylenmesi bile dolu dolu.
<laughs> İlla ki hayal yeter.
<laughs>
<laughs>
iki bin on dört yılı sizin için nasıl geçti?
Valla iki bin on e, iyiydi. Gerçekten iyiydi. E, sağlıklı, başarılı, huzur önemli olan o. E, evet iyiydi, iyiydi.
Evet. Peki iki bin on dört yılında, e, neler bekliyorsunuz kendinizce?
iki bin, iki bin on beşte sağlık ve mutluluk.
iki bin on beş yılında.
İki sağlık ve mutluluk ve huzur.
Evet, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun. İstanbul Bahçekapı biletleri, İstanbul biletleri, yılbaşı elli trilyon.
Efendim kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Ee, nasıl gidiyor bilet satışları?
Bilet satışlarımız şu anda gayet güzel. Havalar iyi. Yani müşterilerimiz biletlerini alıyor. Biletlerimiz şu an Ereğli'de yarıyı geçmiş vaziyette.
Evet, elli e, milyon bu sene e, büyük ikramiye e, acaba kime çıkacak? Ne diyeceksiniz bu konuyla ilgili?
İnşallah ben satarım diye temenni ediyorum. Çünkü geçen sene Türkiye'de ilk beşe girdim. Beş, beşinci büyük ikramiye. Bir trilyonu ben sattım Ereğli'de. Evet.
Oo, süper süper.
Evet maalesef. Evet. Yani buyurun bir lira.
Peki size yaradı mı?
Ben sattım müşteri. Müşteri bizi görmedi.
Yani e, müşteri sizi görmedi.
Evet maalesef.
Yaradı mı derken onu sormak istemiştim.
Evet, evet görmedi bizi görmedi müşteri.
Peki e, iki bin on dört yılı sizin için nasıl bir yıldı?
iki bin on dört yılı benim bence geriye dönüp baktığımızda çok güzel olmayan bir yıl olarak geçti diye düşünüyorum yani. Çünkü ülkemizde huzur yok, mutluluk yok, neşe yok. İnsanlar birbirine kaygıyla bakıyor.
Evet.
Ondan dolayı inşallah iki bin on beşin huzur, mutluluk ve herkese bol para getirmesini temenni ediyoruz.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Merhaba, sizi tanıyalım.
Merhaba Dilek ben.
Ee, Dilek Hanım, iki bin on dört yılı sizin için nasıl bir yıldı?
Yani ben bu yıl da evlendim. Bu yıl da iş yerimi açtım. Mükemmel bir yıl oldu benim için. iki bin on beşten de aynısını bekliyorum.
Oo, süper. Bilet aldınız mı?
Yok hayır, daha almadım.
Almayı düşünüyor musunuz?
Düşünüyoruz.
Peki e, büyük ikramiye size çıksaydı ilk işiniz ne olurdu?
İlk işim önce tatile çıkmak olurdu. <laughs> Ondan sonra tekrar evimi, arabamı yenilemek olurdu. Sonra çevremdekilere yardım olurdu.
Süper, öyle güzel özetlediniz ki <laughs> inşallah bu isteklerinize kavuşursunuz.
İnşallah hepimiz için aynısını diliyorum.
Amin.
Herkese mutlu yıllar.